Bitget hesap kaydı nasıl yapılır? 1000 USDT'ye kadar hoş geldin bonusunu alın. Bölüm 1, Bitget ana sayfa arayüzüne erişin veya tanım bölümündeki aşağıdaki bağlantıyı ziyaret edin. Adım 2, arayüzde, kaydol bölümüne tıklayın. Adım 3, kayıt bölümünde, burada e-posta veya telefon numarası ile kaydolabiliriz. Burada e-posta seçeneğini seçiyorum. Adım 4, oluşturmak istediğiniz e-posta ve şifreyi girin. Referans kodunu girerek 1000 USDT'ye kadar hoş geldin hediye fırsatını elde etmek için adım atın. Hesap oluşturmak için Hesap Oluştur düğmesine tıklayın. Adım 5, CAPTCHA kodunu doğrulayın. Adım 6, e-posta kutunuza gönderilen doğrulama kodunu girin. İşte başarılı bir şekilde Bitget hesabınızı kaydettikten sonra karşınıza çıkan arayüz. Şimdi, Bitget borsasında KYC doğrulamasını nasıl yapılacağınızı size anlatacağım. Adım 1, kullanıcı simgesine tıklayın. Adım 2, kimlik doğrulamaya tıklayın. Adım 3, kimlik doğrulama bölümünde, ikamet ettiğiniz ülkeyi seçin. Adım 4, kimliğinizi doğrulamak için kullandığınız belge türünü seçin, burada kimlik kartını seçiyorum. Adım 4, ad ve soyadı girin. Adım 5, kimlik doğrulamak için seçtiğiniz belgenin ön ve arka yüzünün fotoğraflarını yükleyin. Adım 6, kimlik doğrulamak için telefonunuzu kullanarak ve QR kodu tarayarak vatandaşlık kartınızı doğrulayın. Ve işte Bitget borsasında KYC doğrulamasını başarılı bir şekilde tamamladığınızda karşınıza çıkan arayüz. Başarılar dilerim. Lütfen aşağıdaki açıklama kısmındaki bağlantıyı kullanarak Bitget borsası hesabınızı kaydolun ve 1000 USDT'ye kadar hoş geldin hediyesi fırsatını yakalayın. Lütfen daha fazla yararlı video almak için TOTLINK kanalına abone olmayı unutmayın.